Bugün yedi Haziran seçimleri öncesi kritik bir gündü. Seçime katılacak partiler aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti. Listeleri ayrıntılı olarak sizlere aktaracağız. Bağımsız Türkiye Partisi ile başlıyoruz. Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş İstanbul üçüncü bölgeden aday olmayı tercih etti. Bağımsız Türkiye Partisi milletvekili aday listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti.
Milli Ekonomi Modeli mimarı Profesör Doktor Haydar Baş Bey aramıza teşrif ettiler.
Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş İstanbul üçüncü bölgeden birinci sıra adayı oldu. İşte B T P'nin adaylarından bazıları. Ankara birinci Bölge Profesör Doktor Ata Selçuk, Doktor Salih Türk Yılmaz, İş adamı Murat Özilhan. Ankara ikinci Bölge Doktor Abdullah Terzi, Doktor Nuri Kaplan, Mimar Önder Çolak. İstanbul birinci Bölge İş adamı Muhittin Fuat Şengül, İnşaat Mühendisi Selim Kotil, Tarihçi yazar Emre Polat. İstanbul ikinci Bölge Profesör Doktor Ali Ünal Emiroğlu, Akademisyen Harun Kayacı, Avukat Ahmet Eriman, Avukat İbrahim Berk. İstanbul üçüncü Bölge Profesör Doktor Haydar Baş, Gazeteci yazar Muharrem Bayraktar, İlahiyatçı yazar Mehmet Emin Koç, Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi. İzmir birinci Bölge Sendikacı Mehmet Dinç, Reklamcı Tufan Tok, Eğitimci Melek Gezer. İzmir ikinci Bölge Yazar Mustafa Aslan, Mühendis Hasan Kadı, Ziraat Mühendisi Orçun Baysal. Bursa İş adamı Ali Garaçoğlu, Avukat Şevket Tamaç, İş adamı Bilal Karamus. Trabzon İş adamı Nihat Tekimoğlu, Emekli müfettiş Yusuf Cinel. Erzurum Gazeteci yazar Aziz Karaca. Gaziantep Profesör Doktor Ömer Eğercioğlu. Hatay Profesör Doktor Ömer Saraçoğlu. Konya İş adamı Hasan Öztürk.